Cansu, yarım saat içinde 100.000 dolarlık hastane faturasını ödeyeceğim. Babamın hayatını kurtarmak için ne gerekiyorsa yapacağım.
Patron, Philly'deki o eziği yakaladım.
Öldürün. Cehennem çetesine ihanet eden herkes ölecek.
Derhal.
Yasemin, okulda iyi vakit geçiriyor musun?
Teşekkür ederim. Seninle tanışmak bir zevk. Ben Yasemin.
Ayrıca patron, Bayan Beste burada.
Gelsin.
<sighs> Uzun zaman oldu Ragıp Bey.
Bana Can demeni söylemiştim. Nasılsın Yasemin?
Aslında biraz stresliyim Can. Buraya geldim çünkü sana bir şey sormak istiyorum. Bana 100.000 dolar borç verebilir misin? Bu şekilde tepki vereceğini biliyordum. Ben olsaydım muhtemelen ben de aynı tepkiyi verirdim. Benden ne istersen yaparım.
Ne demek istediğini anlamıyorum.
Senin sözleşmeli sevgilin olabilirim.
Herhangi bir şey derken ne demek istiyorsun?
Eğer bana parayı verirsen sözleşmeli sevgilin olurum.
Derslerinde başarılısın. Ama kendini bu şekilde küçük düşürüyorsun.
Çünkü Can, gerçekten bu paraya ihtiyacım var.
Sözleşmeli sevgilim olmak istiyorsun ha? Söyler misin benden ne kadar hoşlanıyorsun?
Ben
Cevap ver.
eğitim masrafım desteğinizle karşılanmış olsa bile ben alçak gönüllüyüm. Merak etme, sana karşı bir şeyler hissetmeye zaten cesaret edemem. Bu benim için sadece bir iş olacak.
Parayı bu kadar düşündüğünü fark etmemiştim. Ya seni reddedersem? Gidip başka zengin birini mi bulacaksın?
Evet, bugün bu 100.000 dolara ihtiyacım var.
Yüzme biliyor musun?
Hayır.
Suya atlarsan evet derim.
Yasemin! Feyyaz, doktor çağırın çabuk!
Patron, doktor Bayan Beste'nin iyileştiğini söyledi. Bu gece kesin uyanacak.
Kendini para için satmak istiyor. Her zaman aklımda olan kızdı ama... Ah, kahretsin.
Patron, o gerçekten sizin sözleşmeli sevgiliniz mi?
O kızın önemsediği tek şey para. Bana saygı duymuyor. Bu yüzden ben de ona duymuyorum. Sadece sözleşmeli sevgilim olacak, o kadar. Onunla canım ne isterse onu yapacağım. Bana bir sözleşme hazırlamanı istiyorum. Arkasından sözleşmeyi imzalayacağım.
Tabii efendim.
Teşekkür ederim Ragıp Bey. Ben parayı aldım. Sarhoş musunuz?
Sarhoşlardan korkuyorsun değil mi? Gerçek kimliğimi biliyor musun? Ben bir patrondan fazlasıyım.
Sen mafya kralı olarak bilinen Cehennem Çetesi'nin patronusun. İnsanlar senin Ceyhan'ın şeytanı olduğunu söylüyor.
Bu doğru. Ve sen çok cesaretli bir kızsın Yasemin. Sevgilim olmak zor iştir. Şimdi anlıyorum. Etrafındaki en zengin kişi ben olduğum için seni tatmin edebilecek tek kişi de benim, Yasemin.
Ne yapıyorsun?
Hey hey, yavaş ol. Sadece elbisene bayıldım. Dokunmadan duramadım. Anlıyor musun?
Ne diyorsun sen be? Can bunu öğrenecek.
Beste Hanım, Bayan Ragıp Bey gibi davranmaya çalışıyorsunuz, öyle değil mi? Ama ancak sadece bir oyuncaksın ve metresinden başka bir şey değilsin ve bunu umursamaz.
Feyyaz, götür bunu buradan. Kadınıma dokunanı vururum.
Emredersiniz efendim.
Teşekkürler, bunu yapacağını biliyordum.
Dur tahmin edeyim. Zengin biri olduğu için onu baştan çıkardın.
Ne? Hayır, ben...
Hayır Can. Bugün benim hatam değildi. Açıklığa kavuşturmamız lazım. Beni gerçekten sevmiyorsun Can. Sözleşmenin süresi doluyor. Buradan ayrılacağım.
Ayrılmak mı?
Evet. Bir ay içinde 3 yıllık süre dolacak. Kalmam için bir sebep yok değil mi? Ne de olsa beni gerçekten sevmiyorsun.
Gitmene izin vermiyorum. Kimse benden bu kadar kolay kurtulamaz.
<laughs> Neden? Soğuk tavırlarınla beni her gün yıpratman bu kadar mı gerekli?
Soğuk mu? Şimdi beni reddediyorsun, öyle mi?
Cesur ol Yasemin. Ona sevdiğini söyle. Ona hamile olduğunu söyle. Belki o da seni sever.
Ne yani? Onunla nişanlanacak mısın?
Ne?
Yani henüz karar verilmedi.
Nişanlılık mı?
Feyyaz, neden buradasın? Ne duydun?
Nişanlanıyor musun?
Evet. Ama sözleşmeli bir sevgili kimseyi dinlememeli. Ne oldu? Para kaynağını kaybediyorsun değil mi?
Tanrım, hayır Can. Beni hor görme. Tebrikler. Sonunda kadını bul.
Görünüşe bakılırsa bu konuda çok mutlu değilsin. Başka bir kadınla evlenmemi istemediğini söyle bana. Hadi sadece söyle.
Ben kimim ki sana engel olayım? Sözleşmeli bir sevgili senin işine karışamaz. Kendimi utandırmayacağım. Hayır Can. Bunu yapmaya hakkın yok.
Reddediyorsun ha? Öyle mi? Neden? Para mı istiyorsun?
Sen bir pisliksin Can.
Ne?
Şşş. Cansu, bu şekilde tepki vereceğini biliyordum. Dürüst olmak gerekirse bekar bir anne olacağımı hiç düşünmemiştim.
Ama ona haber vermelisin. O senin çocuğunun babası, sorumluluk almak zorunda.
O beni sevmiyor. Eğer ona söylersem bebeği aldırmamı isteyeceğinden korkuyorum. Çocuğu tek başıma büyütebilirim. Kendime inanıyorum.
Dinle Yasemin, bunu bilmek onun hakkı. Anlıyor musun?
Yasemin Beste. Okulun en başarılı öğrencisi ama birinci olmak hayatta her istediğin şeye sahip olmanı sağlamıyor, değil mi? Tanıdığım ilk günkü gibi hala fakirsin. Ucuz şeyler giyiyorsun.
Demet Oduncu. Şu an fakir olabilirim ama mezun olana kadar bekle. Gerçek bir tasarımcı nasıl olunurmuş gör.
Birilerinin gerçekçi olmaya ihtiyacı var gibi. İstediğim zaman istediğim üniversiteye gidip okuyabilirim ve mezun olduktan sonra da istediğim en büyük firmada çalışabilirim. Ama sen her zaman merdivenin en altında mücadele ediyor olacaksın. Benim başlangıç noktama bile ulaşamayacaksın.
Bunu nasıl söylersin?
Çünkü bu doğru. Ve bu arada Cehennem Çetesi'nin patronu, grup başkanı Baycan Ragıp Bey şu anda benim nişanlım oluyor ve birlikte ailelerimiz her zamankinden daha güçlü olacak. Ama sen böyle biriyle asla evlenemeyeceksin. <laughs> Evet, okulda birinciydin. Ama tatlım, hayatta sonuncusun. Buna mahkumsun.
Hayır hayır, Bayan Beste. Gidemezsiniz. Patron beni öldürür.
Lütfen Feyyaz. Burada daha fazla kalırsam delireceğim. Anladın mı beni?
Patron, Bayan Beste az önce bavuluyla çıktı. Biraz tuhaf görünüyordu.
Merak etme bebeğim. Bunu da atlatacağız.
Hey, şu fıstığa bak. Gel bakalım buraya.
Acelem var. Beni rahat bırakın.
Gel buraya. Şu vücuda da bir baksana.
Hey, şu vücuda bak.
Kes şunu, dokunma bana.
Yoksa ne? Hadi bizimle gel.
O kıza kim dokundu?
Kahretsin, kahretsin Tanrım. Ceyhan'ın şeytanı.
Can.
Üzgünüm, lütfen bizi bağışla.
Can, Can lütfen kimseyi öldürme, tamam mı? Lütfen.
İznim olmadan ayrıldın, kendini tehlikeye attın, kendini öldürmeye mi çalışıyorsun? Bunu bir daha yapma. Gel benimle.
<laughs> Evet, çünkü bu doğru. Cehennem Çetesi'nin patronu, grup başkanı Baycan Ragıp Bey benim nişanlım olur. Ama sen asla böyle biriyle evlenemeyeceksin. Okulda bir numarasın ama hayatta son numara.
Bana söylemek istediğin bir şey var mı? Beni sevdin mi Can? Bir saniyeliğine bile mi?
Senin gibileri sevmem. Paracısınız. Her zaman erkeğin önünde tutarsınız. Hangi yöntemi kullanırsan kullan Yasemin Beste ama asla bir daha evden kaçma, tamam mı? Seni uyarıyorum. Tanrım, beni korkuttun. Neden burada hayalet gibi saklanıyorsun? Herkes törende.
Sen Ragıp Bey'in oğlusun. Burada okumamız için bizi finanse eden.
Evet ama soruma hala cevap vermedin.
Sadece kalabalık ortamları sevmiyorum.
Ben de.
Teşekkür ederim. Sizinle tanışmak bir zevk. Ben Yasemin. <laughs> Karnın aç mı? Sana trüf mantarlı makarna yapayım.
Hey, kim var orada? Çık dışarı.
Hepsi senin hatandı. Senden nefret etmemi sağladın. Kaçmasan iyi olur.
Bebek sağlıklı. Bol bol dinlenmen gerekiyor, tamam mı?
Teşekkür ederim doktor bey. Bebeğime iyi bakacağıma emin olabilirsiniz. Alo?
Neredesin? Geri dön. Sana bir şey vereceğim. Al bunu giy. Bu akşam benimle hayır yemeğine gel.
Hayır, bu çok dar. Ben
Beni daha fazla zorlama Yasemin.
şu anda dar şeyler giyemem. Çünkü
Son zamanlarda sınırı fazla aştın. Sana emrediyorum. Zamanımı boşa harcama.
ben senin çete üyelerinden değilim. Vaktini boşa harcadığım için üzgünüm. Merak etme. Bu gece gidiyorum.
Ha, yine mi gidiyorsun? 1 milyon dolar. Emin misin? Giy şunu hemen. Başka bir şey duymak istemiyorum.
Ben senin için sadece bir servet avcısı mıyım Can? Bebeğim ve ben artık sana katlanmak zorunda değiliz. Ziyafet bittikten sonra gidiyorum.
Teşekkür ederim. Ne oldu? Ne değişti?
Şu anda alkole karşıyım çünkü...
Patron, gizli çete toplantısı aynı geçen seferki gibi.
Merhaba Can, uzun zaman oldu. Ne zaman müsait olursun nişan törenini yapalım.
Bayan Oduncu, babanız size söylemedi galiba. Evlilik teklifinizi reddettim. Zaten biriyle birlikteyim. Bu arada babanızın sizinle konuşmamızı keseceğini bile sanmam. Gitmeniz akıllıca olacak.
Seven değil, oduncu. Onu yıllardır severim ama soyadımı bile hatırlamıyor. Sen buraya nasıl geldin bakalım? Okulda iyi notlar ne yazık ki seni böyle seçkin bir yere getirmez.
Bu seni ilgilendirmez. Sen neden buradasın?
Nişanlım Can gelmemi istedi.
Yalan söylüyorsun.
Hayır, o benimle evlenecek. Hikaye biter.
Hayır. Bebeğim. Can. Can. Neredesin?
Hanımefendi, hanımefendi. İyi misiniz? Hemen ambulans çağırıyorum.
Minnettarım. Teşekkür ederim. Sağ ol.
Patron, kötü haberlerim var. Bayan Beste'ye ulaşamıyoruz. Galiba kayboldu.
Yine mi? Daveti iptal et. Onu bulmak için hemen eve gidiyoruz.
Emredersiniz.
Gerçekten mi?
Patron, o bu işi gerçekten para için mi yapıyor?
Ne demek bu?
Yani eğer öyle olsaydı çeki alırdı.
Yine mi siyah trüflü makarna? Neden yeni bir şey denemiyorsun?
Çok fazla trüflü makarna bazen sıkıcı olabiliyor.
O zaman yeme.
Hayır, hiç sorun değil. Yiyebilirim. Feyyaz. Herkesi alarma geçir. Onu bulacağız.
Anlaşıldı. Patron, Bayan Beste'yi bulmuşlar, Aziz Talay Hastanesi'ndeymiş. Onu merdivenden aşağı itmişler. Ağır yaralanmış.
Yasemin güçlü ol. Sana zarar veren kimse onu kendi ellerimle öldüreceğim.
Lütfen doktor, bebeğimi kurtarın.
Sakin olun. Elimizden gelenin en iyisini yapacağız. Ameliyat için hazırlanın.
Can, eğer düşük yaparsam üzülür müsün?
Doktor. Çocuğum yaşıyor mu?
Yasemin! İyi misin?
Prosedür henüz bitmedi. Buraya giremezsiniz.
Hayır. Ona ne oldu?
Siz ve bebeğiniz şimdi tehlikeye atlattınız. Ameliyat işe yaradı. Şimdi gidip ailenizle konuşacağım.
Hayır, doktor bey. Lütfen sırrımı saklayın. Bebeğimin yaşadığını kimseye söylemeyin lütfen.
Neden? Ailenizin bebeğin güvende olduğunu bilmeye kesinlikle hakkı var.
Hayır. O benim kocam değil. Tamam. O güçlü biri, yani biri öğrenirse çocuğuma zarar verebilirler. Lütfen bir annenin içgüdülerine güvenin. Doktor bey, lütfen.
Doktor, o iyi mi? Ne oldu?
Demek onun 14 haftalık hamile olduğunu bilmiyordunuz.
Ne? Hayır.
Merdivenlerden aşağı itilmiş ve ciddi şekilde yaralanmış. Bu yüzden düşük yaptı.